Peki Mert Bey, hukuki ve mali riskler işletmelerin başarısı için hayati önem taşır. Kontrat yönetimi ile hukuki ve mali riskler nasıl azaltılabilir?
Kontrat yönetimiyle birlikte tabii hani etkili bir araç olarak kullanabilirsiniz kontrat yönetim sistemini hukuki ve mali riskleri azaltmak için. Çünkü birincisi net ve kesin şartları belirleme imkanınız var. Yani kurumunuzun belirli sözleşmelerde nasıl bir tutum sergileyeceği, hangi başlıklarla kendini koruyacağı, hangi başlıkların karşı tarafa iletilmesi gerektiğini kayıt altına almış oluyorsun. Bir kere bu kayıt altına alma esnasında özellikle hukuk biriminiz, hukukçularınız ya da danışman avukatlarınızın gözden geçirmeleri ve düzenli güncellemeleriyle sözleşmelerinizin ana şablonlarının hukuk görüşünden geçmiş ve gerçekten tutarlı, hukuka uygun ve hukuki açıdan kurumunuzu en iyi şartlarla, en iyi koşullarla temsil edebilecek başlıklara sahip olduğunu kayıt altına almış oluyorsunuz. Risk ve değerlendirmeleri yine aynı şekilde bir kontrat yönetim sistemi ile gerçekleştirebilirsiniz. Mesela belirli sözleşmelerde bazı koşullarda ihlal ve iptal şartlarını yine kontrat yönetim sistemi ile sizin kayıt altına almış olmanız durumunda şundan emin olabiliyorsunuz. Karşı taraflara göndermiş olduğunuz sözleşmelerin taslaklarında mutlaka iyi tanımlanmış ihlal ve iptal şartları var. Yine aynı şekilde uyum ve yasalara uygunluk. Uyum ve yasalara uygunluk sadece iş birimlerinin ihtiyaçları doğrultusunda bir satın alma talebiyle başlayan bir sözleşmenin bir tık ilerisine götürüyor sizi. Bu neyi sağlıyor? Özellikle hukukçularınızın görüşleriyle düzenlenmiş talep aşamasından sonraki aşamalarda sözleşme gerçekleştirilirken bu başlıkların hukuka ve sizin içerideki regülasyon kurallarınıza uyumluluğunu tespit etmiş oluyor ve bunu sağlamış oluyor. Tabii yetkilendirme ve izin kontrolleri sayesinde de sözleşmenin hangi başlıklarının, hangi paragrafının ya da hangi bölümlerinin karşı taraflarla müzakere edilebileceği, hangilerinin ise kırmızı çizgi olacağı baştan belirlenmiş oluyor. Bu sayede aslında kontrat yönetimiyle hukuki ve mali risklerinizi de minimuma indirgemiş oluyorsunuz.